Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Geçmişte okuduğum kitaplarından bir tanesinde Allahu Alem İmam Gazali'nin İhyasında şöyle bir olay okumuştum. Eskilerden bir faziletli insan, bir alim, bir Allah dostu, veli kul, sabah uyanınca ilk işi elini yüzüne çalmak olurmuş. Sonra da kalkar aynaya bakarmış. Neden? Çünkü hakkıyla Cenab-ı Allah'a kulluk edemedim. Acaba benim bu isyanım yüzünden Allahu Teala vakti zamanında Beni İsrail'i, Yahudileri itaatsızlıkları yüzünden maymunlara ve domuzlara çevirdiği gibi uykuda benim de yüzümü maymun ya da domuza çevrilmiş midir diye korkusundan yaparmış. Ve kunu kıradeten hasiin, alçak maymunlar olun dedik diyor. Kur'an-ı Kerim'in bir iki yerinde böyle bir meshten bahsedilir. Yani maymuna çevirme. Bazı alimler maymuna çevirmeyi özellikle son zamanlardaki insanlar belki biraz da Batılıların etkisinde kalarak onlara şirin görünmek niyetiyle efendim bu manevi bir mesh demişler. Yani cisimlere değil de tabiatları maymunlara, domuzlara çevrildi. Ahlaken, karakter olarak onlara benzetildi anlamı vermişler. Biz onun hem yüz olarak hem de siret ve suret müştereken olduğuna inanıyoruz. Yoksa bu ayetlerin bize ders vermesi ihtimal ki eksik kalabilir. Hey neyse. Bakar mısınız değerli kardeşlerim? Güzel bir insan Allah korkusuyla yatmış ve uyandığı zaman korkuyla elini yüzüne çalıyor. Vücudunda bir değişiklik var mı diye sonra aynaya bakıyor ve yüzünün Yahudilere benzer maymuna ve domuza çevrilmediğini görünce oh elhamdülillah diye sevinirmiş. Sübhanallah. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihi el ulema. Cenab-ı Allah'tan hakkıyla haşyet eden, saygıyla kalbi titreyerek buna yaklaşan, seven ve sayan gerçek manada alimlerdir. Bilen insanlar, bilinçli insanlar, şuurlu insanlar, hayatın, ibadetin farkında olanlar, dünyadaki misyonun farkında olanlar ve Cenab-ı Allah'ı bilenler korkuyorlar.
Allahu Teala günah işleyen Müslümanın psikolojisini kafasına bir dağ kaldırılmış da düşünce kendisini eziverecekmiş gibi anlatır. Laubali, umursamaz. Münafıkların durumunu da burnunun ucunda dolaşan sinek gibi görür diyor günahlarını. Aldırış etmez, umursamaz. Bildiğine devam eder. Nereye kadar? Bir gün eyvah diyecek ama geçti burun pazarı diyecekler. Bu olayı çokça hatırladım bunu okuduktan sonra. Hele sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerif var. Aynaya baktığınız zaman şöyle söyleyin diyor. Kendisi de söylermiş. Allahümme hassin huluki kema ahsente halki. Allah'ım halkımı, yani yaratılışımı güzel yaptığın gibi hulkumu, yani huyumu da güzelleştir. Hakikaten insan malumunuz ahsen-i takvim üzere yaratılmış eşref mahlukattır. Şu baş, şu gövde, şu kaşlar, şu gözler, benimkine bakmayın da burunlar, yani insan ne güzel yaratılmış. Peygamberimiz baktıkça Allah'ın azametini, kudretini hatırlıyor ve yalvarıyor. Allahümme hassin huluki, ahlakımı da güzelleştir Allah'ım. Kema ahsente halki, hilkatimi, yaratılışımı güzel yaptığın gibi. Bazen ben de aynada böyle bu hadisi şerifi söylerken ne haber diyorum. Ne haber? Muhasebe yani. Bir dakikalığına da olsa şöyle hayat serencamını, macerasını bir gözden geçirip kârda mıyız, zararda mı? İyiliklerimiz mi daha çok, kötülüklerimiz mi? İyi bir Müslümanız diyebiliyor muyuz kendi içimize? Yoksa günahlarımızın gözümüzün önüne geliyor da eyvah mı diyoruz? Estağfirullah. Cenab-ı Allah, Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Kur'an'da onun için inneke la ala hulkun azim, sen büyük bir ahlak üzeresin buyuruyor. O da kendisini tanıtırken ene bu'istu li ütemmime mekaribel ahlak, ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. El İslamu husnul hulk da onun sözüdür. İslam güzel ahlaktır. Evet, İslam baştan sona güzel ahlaktır.
İslam her şeyden önce ahlaktır. İman bu ahlakı besler, ibadetler bu ahlakı besler. İslam hukuku, helal harama riayet, muameleyi güzel yapmak bu ahlakı besler. Ahlak yoksa öbürleri hakkıyla kemale ermemiş, görevini yapmamış anlamındadır. Adam namaz kılıyor ama Müslümanları eliyle diliyle incitiyor, zarar veriyor herkese. Ne anladık bu namazda? Bu kötü huy, sirkenin balı bozduğu gibi bozar atar. Ateşin odunu yediği gibi sevapları yer bitirir. Evet, Kur'an'da ne güzel anlatılıyor. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Bu namaz hakkıyla kılınırsa insanı fuhşiyattan, cinsel suçlardan ve her türlü ahlaksızlıklardan, çirkinliklerden korur, uzak tutar, nehyeder, alıkor. Namazımız bizi bundan alıkoymuyorsa biraz düşünmemiz lazım. Uyandığımız zaman bizim dahi elimizi, yüzümüzü şöyle bir yoklamamız lazım ya. Ne derece Peygamberimize uyabiliyoruz bu konuda? Peygamberimiz ki üsve-i hasenedir. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Size, sizde sizin için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de güzel bir örneklik var diyor Allah Celle Celaluhu. O bizim için hakikaten güzel bir örnektir, güzel bir rehberdir, bir mürşittir. Biricik önderimizdir izinde gideceğimiz. Liderimizdir. Şahsiyetine ve davasına inanacağımız, yolunda yollanacağımız. Bizim için olmazsa olmaz bir durumdur bu. Çünkü Allah Celle Celaluhu yine Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. De ki Habibim, insanlara duyur ki, öğret ki, bildir ki, eğer sizler Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. O yüzden Peygamberimiz için Babullah denmiştir. Allah'a giden kapı, yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Allah Celle Celaluhu, onu sevmek, onu saymak, ona kulluk etmek için dünyada varız. Ve sadece ona, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. O yüzden Allah yoluna gireceğiz. Nasıl? Rehbere uyarak, mürşide uyarak, öndere uyarak. O kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'a kul mu olmak istiyorsunuz?
Allah'ı sevdiğinizi mi iddia ediyorsunuz? Allah'ın da sizi sevmesini mi istiyorsunuz? O zaman peygambere uyacaksınız ki Allah da sizi sevsin. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda hutbesinde Müslümanlara şunu hatırlattı. Her zaman söylerdi de orada bir kere daha var. Son sözleri sayılır ümmete toplu halde son vasiyetleri. Size iki şey bırakıyorum. Onlara sıkı sıkı sarıldığınız zaman asla sapmaz, yolunuzu şaşırmazsınız. Bunlardan birisi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, diğeri de benim sünnetimdir. Benim sünnetim yerine benim ehli beytimdir, itretimdir anlamında hadisler de var. Evet, onu da kabul ediyoruz. Fakat bu çok meşhur. İki şeyden sıkı sıkı sarılırsak, bırakmazsak, o yolda yürürsek asla ve kat'a şaşırmayacağımız, perişan olmayacağımız, mutlu olacağımız şeyler bunlar. Allah'ın kitabı, Peygamberimizin sünneti. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında yaşanan cahiliyeyi biliyorsunuz. O cahiliye insanlara okudukça bazen hayret ediyoruz. Akif'in sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta. Dişsiz mi bir insan onu kardeşleri yedi dediği toplum. Nasıl ashab-ı kiram gibi insanlar oldular, ipek gibi Müslümanlar oldular. İşte bu iki şeye uyarak Kur'an ve Peygamberimizin sünneti. Değerli kardeşlerim, bugün dünyada yaşama sırası bizde. Devran bizim. Sıra bizde. Bu iki şeye, Kur'an ve sünnete sıkı sıkı sarılırsak yolumuzu sapıtmayız. Piyasada bir sürü deccal var, bir sürü şeytan var, bir sürü batıl din var, bir sürü de dinsizlik var. Bunlar hep İslam'a düşman, Müslümanların yolunu kesen eşkıyalar. Ama elimizde iki hazinemiz var, Kur'an ve sünnet. Bunları öğrenir, anlar, yaşamaya gayret edersek, bu düşmanlar, bütün şeytanlar da toplanıp onlara yardım etseler, bize bir zarar veremezler. Yolumuzdan alıkoyamazlar. Ama biz Kur'an'ı terk edersek, sünneti terk edersek, düz yolda şaşırırız. Düşmanlara bile gerek yok yani.
O yüzden sevgili kardeşlerim, sünneti örnek alarak Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarını, helal ve haramını, fıkhımızın, hukukumuzun gereklerini, akitleri ve İslam ahlakını bütün edepleriyle, terbiyesiyle, güzellikleriyle yaşamak dünya hayatında mutluluktur. Ahirete de gönül huzuruyla gitmektir. Yüz aklıyla gitmektir. Ahirete varınca da nasıl karşılanacağı malumdur. Sevgili Peygamberimiz mahşer yerinde böyle abdest azaları, yüzleri, kolları, ayakları pırıl pırıl parlayan kardeşlerini beklemektedir. Aksi bir davranış yüz karalığıdır. Dünyada perişanlıktır. Dünyada zillet içinde, kahır içinde, azap içinde yaşamaktır. Ahirete ah vahlarla gitmektir yani. Başına geleceğinin korkusuyla, dehşetle gitmek. Ve orada da nasıl karşılanacağı malum. O yüzden sabah uyandığında ilk defa yüzünü yoklayan insan ne kadar şuurlu bir Müslüman, ne kadar uyanık bir Müslüman. Aynaya baktığın zaman yüzünün maymun ve domuza çevrilmediğini gören insan ve bundan dolayı Cenab-ı Allah'a hamd eden, şükreden insan ne kadar uyanık, ne kadar akıllı, ne kadar bilinçli, şuurlu bir Müslüman. Allah Celle Celaluhu Kur'an ve sünneti anlama ve yaşamaya dayanan, bunlarla hasıl olan o anlayışı, o basireti, o feraseti, o furkanı, o bilinci, o şuuru bizlere de nasip eylesin inşallah. Değerli kardeşler. Hoşça kalın ve selam.